Arkadaşlar merhaba. Bugün sürpriz olarak kuşlarımı tanıtacağım. Konuşuyor. Mavi olan kuş erkek. İsmi Şanslı. Arkadaki de biraz ötlek. Dişi o. Onun ismini biz Fıstık koyduk. Yani takılıyorlar burada. Şu mavi şanslı olan biraz konuşmayı biliyor ama çok fazla bilemediği için çok konuşmaz. Arkadaki zaten hiç konuşmaz. O anca yemeği düşünüyor, dişi olan. Fıstık değil mi? Evet arkadaşlar, aslında bizim başka kuşlarımız da vardı. Mesela Limon diye bir kuşumuz vardı. O maalesef öldü. Ve de çok önceden, 3 yıl önceden bir tane daha kuşumuz vardı. Pıt Pıt'tı ismi. O şanslının eşiydi ama o ölünce yeni eşi Fıstık oldu. Böyle devam ediyorlar. Yani video çok uzun değil. Kuşlarımı tanıtmak için çektiğim bir video. Ama eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.